Güzel oldu mu?
Minişlerin hayatı.
Bayağı güzel oldu sonra.
İyi seyirler. Bir gün sabahta çocuk
Sonra abim bana dedi ki
ay akşam yatarken de düşmüşüz ya.
Cumartesi
Evet, neyse ki bugün pazartesi.
Ama alacak, yarın çocuğu alacak.
O yüzden ben ay bu neyse ki bugün pazar, yani söyledim. Neyse ki bugün pazar, yani istediğim kadar yatabilirim.
Vermiyor. Vermezler. üç yaşında iki haftadır vermiyor.
Zaten hep uyuyorsun ya. Gideyim de çocukları uyandırayım.
Eskiden beraber bakıyorlardı.
Çocuklar hadi kalkın.
Tabii abi on bir ile beş arası çocuk.
Kalktım anne.
Beraber götürüyorlar onları, alışverişe götürüyor, ne istiyorsa alıyor.
Evde. Bu niye buraya gelmiş?
Beraber yapıyorlar, yemeği götürdüler, şeyler yapıyor, ne yemekler yaptı.
Bu erkekti. <laughs> Evde
Köfte yoğurt çörek yaptı, dedi, pilav yaptım dedi, çorba yaptım dedi anne.
dört tane kız çocuğu, dört tane de erkek vardı.
Sütlaç yaptım dedi.
Kardeş, bir tane de kardeş vardı. Yani tamı tamına evde
Rapor almış.
beş ay, beş kız vardı. Yani bu, bu bebek de kızdı.
Evet, avukatı arıyorlar. Avukat çocuğu onun, onun avukata gönderebilir.
Ay tatlış tatlış. Uyanın.
Avukatı da çağırıyor, evrak gönderiyor.
Ay dudu.
O zaman evet ama görüntülü konuşturmuşlar. Hastayım baba demiş.
Ah.
Eğer bu hafta vermezlerse ne yapacaklar bilmiyorum.
Hadi çocuklar siz de kalkın. Şunları da alalım. Kalkıyoruz anne. Hı hı.
Sonra benim karnım bir acıktı ben işe olunca. Sonra ben Tekirdağ'da bir yer buldum.
Hadi siz oturun.
Oğlakçı buldum. Oğlak yiyeceğim.
Ben geleceğim. Tamam.
Abla dedi yedi buçuktan sonra sonra kapatıyoruz dedi.
Hadi içeri geçelim.
Yetişemedim oraya. Ben daha nöbet dolduruyordum orada. Sonra geldim buraya yedim.
Hadi gidelim kızlar. Kardeşinizi almayı unutmayın. Tamam.
Kuzu tandırla şarap zaten aynı, aynı ayarda gibi geldi bana.
Onu da yedim. İyi oldu. Onu da yedim. Bir ağırlık çöktü. İkisi de aynı gibi.
Kardeşlerim uyuyacak ama anne. Tamam. Uyusunlar.
Kalacak bunlar.
Hadi gelin.
Bak ben sana otelin adını atarım.
Tamam.
Bak eğer
Ama anne ben süsleneceğim. Yani benim süslenmem lazım. Yeni bir form yapıyorum da gideyim süsleneyim ya.
Zeytin Güney'de.
Şurada. Tamam, öbür, öbür kürede içecek geçti.
Ama ben bayramda tatile gideceğim. Kimse bilmeden ne yapacağım?
Hmm.
Bir milyar tatil otel yok. Paralar
Çocuklar kalktı ya. Bugün yine oyun dolu bir gün olacak. Neyse daha benim uyandığım, benim sesimi fark etmemişlerdir o yüzden. Uyumanın numarası yapayım en iyisi.
Ama bayramda iki gün önce çıkacağız. on beş Temmuz tatil. on dördünde mi? On üçünde mi?
Bakın ne güzel taktik. Size bebeleriniz de böyle yapıyorsa onları uyandırmayın yani.
on beş Temmuz darbe günü tatil. on yedisi ile on sekizi de Kurban Bayramı.
Yani onların da dinlenmeye ihtiyacı var.
Aa,
Neyse ben de buzdolabına bakayım en iyisi.
Temmuz'un yedisinde mi? Aa, iyi ya.
Ding. İşte buzdolabı. Açalım kapısını. Kapısını diyorum, kolunu. Aa, ben neden gelmiştim? Zaten biz kahvaltı yapmıştık ya. Evet. Ben oturayım. Şöyle. Kızım hazırlandın mı? Biliyorum anne, daha yeni yeni hazırlanıyorum. Evet. Şimdi ilk önce kolyemi takayım.
Köyde
Şöyle.
soğuk dedim zeytin.
Ama ilk önce <laughs> arkadaşlar siz bunu görmenizi istemiyorum yani. Bebeğin kafası. Tabii ki de bebeğin kafasını <laughs> kopardım. Ama neden olmuyor? Of ya, bana uygun değilmiş bu. Değil ya, ama çok güzeldi. Neyse ben de tacımı takayım. Ay. Tamam. Şimdi aynaya bakalım. Ayna gelsin. Hı, çok güzel olmuşum. Bu arada arkadaşlar tabletimin arkasını görmek istiyorsanız
Aç oradaki bütün camları.
işte bu kadar. Bakmayın arkadaşlar. Bu bölüme bakmayın. Bakın deyince bakacağım. Evet, şimdi bakın. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu arada tableti yanlış tutmuş olabilirim. Ama yine de siz abone olun. Sizi seviyorum. Bu arada yorumlarınıza bakamıyorum. Görüşürüz.